Gülmek sevgi dillerinin çok deryalara kavuştuğu bir yeridir. Aslında o gülmek çok farklı insicam ağrılarını yaratırken varlığa kavuşan anın sesidir, anın içeri, dışarı, ötede, beride, altında, içinde, gerisinde. İşte varlık ses dilleri sevgiyle yakaran sonsuz dillerle konuşurken labirentlerden çıkar. Mesela biz bir bayan çok renkli aheste dilleri başka alanlarla tecrübe eder. Yaşatır, yaşar, alem olur, alem eder. Bizim sevdiklerimizi alem edip alemini yaşayan insanlarda hastır. Her alemde alem yaşayan bir şey vardır ama alem bile kendi ilmi doğrultusunda yeniden seçer kendisine. İşte bayanların gerçekliğindeki seçkiler, kendine vardığı haller, kendini yaşadığı, deneyimlediği insanlar, erkekler de öyle. Deneyimler vardır, deneyimlerden içiyor. Her bir hayat sahrası biri vücuda bulduğunda vücut elde eder hayatından. Yani hayatını vücut gibi tek bir yapmak, tek varlık yapmak gibi kendi hayatına. Bayanlarda sesleri, sevgileri, tüm maceraları, hayatı dolu dolu yaşatan birisini sever. Dolu dolu yaşamak çok farklı açılımlarla beraber. Mesela doldurduğun sevda kadehi başka ahenklere düzenliyordu gibi. İşte o ahenk kadehi tekrardan doldurduğu anda var etti kendisini yoktan çalaba sundu özünü. Çalap bile yere de başka bir andı. Bir çalıştı, bir çalaptı, sonsuz güven hayatları vardır. Sonsuz hayatlarımızla yaşayalım. İnsanın varlığı mabet değildir. Kendisi mabette değildir. Kendisi mabusla bir anlamda sevgiliye yakarmak için maşukuna izin almak değil, maşukuyla bir olmak, maşuk ötesindeki zuhuratta. Aslında bazı sesler kendisini geri plana çekmek ister. Evet, yani kendisini geri plana çeken inkar edilemez ama yeri alemler akış suyunu özlediği için akış suyunun içerisinde seslenen bir ses derdidir. Varlık bile kendi zuhuratını canlı çeken ruhtan, varlık ruhundan özüne inşa edilen bir şeyde aparmış. Bu can suyu kendisine tertibat düzende alemli bir şeymiş adeta. Alem su gibi ötelerde yakan bir derya havuzunda. Yaktıkça kıvılcımını ateşine aşkına bürürsün. Aşkınla eğlenen sevdama bürünürsün. Varlıkla sevda koparmış, özünde özünü yakalamış. Cümle insan deryaya kapıla düçar gelmiş. Ama hangisi özde özde hakikat gerekmiş.
Bir cümle insan kopmuş alemine yakışmış, yakalamış, yakılamamış, yakılamamış. Kendim bile renkten renge alem yaratmak isterken gönül gözünden, sevgilinin gözüne bakan son gözün alemiydim ben. Tek ve ilk, ilk de sonda vefa aradım kalpte. Hakikat bu vefanın özel kaynağıdır. Kalbine giden Türk okudur. Türk bile atalar sevincinde, kendi azminde tek bir bilek gibi aleme şırıldarken gücünde, yasalarında, aleme denk gelmez hiçbir sözünün özünde. Deli sırrı işte. Varlık kalbini yakarsa içindeki neşveden. Varlık işte alemim ben senin öz sesinden. İşte burayı, konuyu tam anlamak, bir vücut bulmuş alemi tanıtmak, tanımak. Tanımak var tanımaktan önce, tanıtmak var tanıtmaktan önce. Kendi kalbinin öz yakasını benimsermişsin. Kızıl güneşlere derya atarmışsın. O atalar atardır. Okunu attığı alem, kokusunu bıraktığı alemin iç şabakasında bir işaret hazinesi gibiydi. Mahzenlerimi hakikatime verdim. Hakikatin derinliklerinde derya denize kavuştum ama taşıdığım mazgiler yeni bir dehlize mi girdi? Dehlizden mi çıktı? Çıktı çıkası, geldi gelesi aşık oldu gönül konuşuyuma. Aşkın bir tane alem gibidir. Koklar durur senin benim nefesim. Öz nefesimde şırıldar lafzı güneşim. Kokusunu tene dayarsın alemin. Şırıl şırıl ufuklarca konuşursun kendi öz güneşin gibi. Özlersin alemin atasını ses güneşin gibi. Toplar güneşin özünde, alemin kaleminde. Varlık bile koklayamaz, kokladığını sanar, kokladıkça yenisinden anarır, tadar bu alem gönül bahçesine. Sevgili işte, bu ruhta kendi arşını yaratıyor. Hakikat bile onun suyunu destekler gibi görünse de hakikatin hakikatler içerisindeki suyuna dokunur her andaki hakikat. Hakikat çok sesli tavandan, sessiz tavanla karışık bir alemdir. Onu koklayan bir şey, başka bir şeyi koklarken yeni hakikatler doğurmak için vardır.